Merhaba, bugün sıcak kompost yapacağız. Kompostlarla ilgili daha önceden teorik bir bilgi vermiştik. Onu yukarıya koyarım, oradan izlersiniz. Bugün size sıcak kompost nasıl yapacağız onu anlatacağım. Elimizde talaş var. Talaşı kullanacağız. Hayvan gübresi var. Yanmamış bir hayvan gübresi. Hayvanın altında saman var. Samanla karışık bir hayvan gübremiz var. Azot kaynağı olarak. Bir de tarladan aldığımız otlarımız var. Bunları belli bir büyüklükte, minimum 1 metreküp olacak büyüklükte yığacağız. Her seferinde klorsuz suyla ıslayacağız ve bir yığın haline getireceğiz. Bu sayede sıcak kompostumuzu başlatmış olacağız. Sıcak kompostla ilgili teorik bilgi de anlatmıştım zaten, yapılması gereken önemli yerleri. Burada pratik olarak değerlendirmiş olacağız. Hadi başlayalım. Altına yeşillikleri atalım. Her alanı kat kat yapacağız. Bir katta aşağı yukarı 5 santim civarında bir kat olmamız yeterli. Şu alan tabanının 1 metre kadar olması yeterli. Biz biraz daha elimizde malzeme var diye 1 metreden geniş yaptık. Büyükçe bir yığma yapacağız buna. Bu koyduğunuz yeşilliklerin parçalanması şart değil. Kendisi zaten yok olacak. Diğer yaptığımızda göstereceğim nasıl yok olduğunu. Sulayalım abi bunları. Yeşillikleri parçalamanıza gerek yok ama karbon kaynakları parçalanmış olmalı. Odunlar parçalanmış olmalı. Hayvan gübresi parçalanmış olmalı. Bunlar zaten böyle kat kat olduğu için içeriye hava alacak. Ama odunlar hava almıyor içine veya hayvan gübresi eğer sıkıştıysa o da içine hava almıyor. Hava almazsa güzel bir kompost olmaz. Güzel kompostun 3 tane ana komponenti vardı. Bir tanesi nem. Nemi bu şekilde sağlıyoruz. Ama önemli olan noktalardan bir tanesi bunun klorsuz olması. Biliyorsunuz klor mikropları öldüren bir şey. Biz burada sağlıklı canlı mikroplar istiyoruz, bizim için çalışacak. Zaten ısındığını burada ısındığından anlayacağız. Isınmışsa mikroplar güzel çalışıyor demektir. Bu da maddelerin iyi yakıldığını bize gösterecek. Şimdi burada bir tane ebe gümecimiz var. Ebe gümeci, şimdi bunun içinde aşağı yukarı bütün yeşilliklerin karbon azot oranı 30'a 1'dir. Bunun da karbon azot oranı 30'a 1. Bunun sadece içinde karbon azot yok. Birçok element de bunun içinde var. Bu elementlerin birçoğu yandığı zaman kaybolmuyor. Komposta kalıyor. Dolayısıyla toprağa besleyici bir özelliği olacak. Tabi sadece minerallerle beslemeyecek. Aynı zamanda içindeki biyolojiyle toprağı besleyecek. O topraktaki nasıl faydalı sağladığını da komşu bostanda Sinan Bey ile beraber göstereceğiz size uygulamalı olarak.
En alta talaşı koyduk. Üstüne yeşilliği koyduk. Onun üstüne de hayvan gübresini atacağız. Yaklaşık bir 3-5 santim kadar yaymak yeterli olur. Hayvan gübresini biraz daha ince yapabilirsiniz. Hava geçişini engelliyor çünkü su geldiği zaman ne talaş gibi ne de otlar gibi birazcık su yediğinde yapış yapış oluyor. Hava geçişini engelliyor. Dolayısıyla bunu hayvan gübresi katmanını biraz daha ince tutabilirsiniz. Sıcak komposta güzel su gidiyor. Bunu tekrardan söylüyorum. Klorlu su kullanmamak lazım. Eğer elinizde klorsuz su kaynağı yok, sadece çeşme suyu varsa onu bir kovanın içinde 24 saat bekletirseniz klorsuz hale gelecektir. İlk katımızı bitirdik. Şimdi ikinci katımıza geçeceğiz. Bu talaşınız yoksa bunun yerine saman da kullanabilirsiniz. Talaşın parçalanması biraz güç olur. Ama toprakta çok güzel su tutar. Ayrıca talaşın karbondan zengin olduğu için bunu azotla beslemek, azotla doyurmak gerekiyor. Hayvan gübresi bunun için ideal, azotça zengin. Teorik dersimizde hangi üründe ne kadar azot var onu söylemiştik. Bunu pasta gibi böyle kat kat yapacağız. Zaten karışacak bu çevirme videosu da ekleyeceğim. Nasıl çevrildiğini de göstereceğim. Ne kadar sıklıkla çevrildiğini de anlatacağız. Saman olduğu zaman samanı biraz daha kalın yapabilirsiniz. Talaşı biraz daha ince koymak lazım. Samanda 80'e 1 karbon azot oranı varken talaşta 600'e 1'e kadar çıkıyor. Evet, ilk katımızı yaptık.
Ben basabilirim istiyorsan.
Yok yok, basıldı.
Zararlı şeyler yararlı hale dönüyor değil mi şimdi?
Bunların içinde pek zararlı bir şey yok ama hayvan gübresi biraz tuzlu. Hayvan gübresinin tuzluluğunu iyi gideriyor bu yöntem.
İlk yığmada güzelce sulayın. Çünkü mikroplar metabolizmalar için suya ihtiyaç duyuyorlar. Zaten fazlası genelde akıp gidiyor. Sadece vıcık vıcık olmasın.
Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsen götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Deniz üstü yelkenden, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Ecel geldi erkenden, hey canım hey. Denizin ortasında, hey canım, rinnanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında, hey canım hey. Benim de şu cihandan gidişim, hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
Talaşı ne kadar seriyoruz? Aşağı yukarı 2-3 parmak kadar talaş sermeniz yeterli oluyor. Gübreyi de 3-4 parmak kadar serebilirsiniz. Yeşillikleri daha fazla 5-6 parmak kadar yeşillik serebilirsiniz.
Kompost aşağı yukarı şu kadar yüksekliğe gelmesi gerekiyor. 1,5 metre kadar yüksekliğe gelmesi gerekiyor. Tabanını zaten 1 metreden fazla yaptık. O zaman 1 metreküp kadar oluyor. 1 metreküp kadar olduğu zaman ancak o zaman ısınıyor kompost. Yoksa ısınmaz. Isınmamanın en sık sebeplerinden bir tanesi kompostun küçük olmasıdır. Kompostun ortasına geldiğimiz zaman azotça zengin bir şey koymak gerekiyor. Burada tavuk gübresi vardı. Tavuk gübresi azottan zengindir. Bunu kompostun tam ortasına koyacağız ki maya gibi düşünebiliriz. Kompostun mayası bu. Tam ortasında. Kompostumuzu güzelce ısıtacak, ısınacak. Kompostun minimum 55-65 dereceye gelmesini istiyoruz. 55-65 dereceye geldiğinde topraktaki hastalık yapıcı ve gübredeki, hayvan gübresindeki hastalık yapıcı insan hastalığı da olabilir. Toprak hastalığı da olabilir. Mikroplar dezenfekte oluyor, gidiyorlar. Ayrıca yabani ot falan varsa onlar da gidiyorlar. 55-65 dereceye ulaşmak önemli. Bir kompost termometresiyle bakabilirsiniz. Veyahut da kompostu ayırıp bakabilirsiniz. Duman çıkacak. Bu evet, ortasına koyduk. Her maddeyi suluyoruz. Su olmazsa olmaz. Her maddeyi sulayacağız. Bunu yaymayacağım. Ortasında kalacak bu. Kompostumuzun başlatıcısı, mayası. Otlarımızı boşa harcamış olmuyoruz. Otlar toprağa geri dönüyor. İçindeki yararlı maddelerle beraber. Ne kadar çeşitli olursa o kadar iyi. Kompostun en önemli taraflarından bir tanesi çeşitlilik. Ne kadar farklı madde koyarsanız o kadar besleyici bir kompost elde edersiniz. Bu ince talaş kullanılmaz, toz gibi olanlar. Kaba talaş kullanmak gerekiyor. Eğer talaşla değil de samanla yaparsanız samanın tamamen kaybolduğunu görürsünüz. Ortada saman falan kalmaz. Talaş kaybolmuyor. Toprakta su tutucu mantar besin olarak kalıyor talaş.
Şöyle bel kırmak gerekiyor. Arkadaşlar, sıcak kompost yaparken belinizi incitip fizik tedavi uzmanlarına gidip biz Hakan Hoca'dan sıcak kompost yapmayı öğrendik falan demeyin. Belinize dikkat edin. Böyle benim gibi taşımaz da bir hortum vasıtasıyla koyuyorsanız çok aşırı da suya doyurmayın. Havaya yer kalsın. Havaya yer kalsın ki mikroplar düzgün çalışsın. Havasız ortamda bizim istemediğimiz mikroplar olur. Bunları pek toprağımızda istemiyoruz. Laktobasil türevi olanlar değilse bunlar da özel şartlarda bokashi kompostu gibi kullanabiliyoruz.
Yeter.
Yapıyoruz yapıyoruz bitmiyor.
<laughs> Çok kolay bir olay da değil.
Değil değil. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bedavaya özgürlük yok.
Bizden öncekiler doğru düzgün savaşmamış.
Bilgi noksanlığından.
Efendim?
Bilgi noksanlığından bence. Bilselerdi yaparlardı.
Tabii. %1000. Ben gene de iyi bilmedikleri için, tam bilmedikleri için, tam farkındalık olmadığı için olduğunu düşünüyorum.
Aynen.
Yoksa durulmaz ya.
Eğer elinizde varsa önceki kompostunuzdan biraz koyabilirsiniz. Biz önceki kompostumuzdan şöyle biraz koyalım. Mikrop aşılamak için. İstiyor. Önceki kompostumuzdaki mikroplar da bunu çalıştıracaklardır. Bir tane daha koyalım ya. Elimizi korkak alıştırmayalım. Bayağı zengin bir kompost olacak bu. Süper besleyici. Değil değil.
Ne kadar çeşitlilik o kadar iyi. Mesela samanımız olsaydı saman da kullanırdık. Yaprağımız olsaydı yaprak da kullanırdık. Farklı. Yalnız ceviz yaprağı falan onları kullanmayın. Bir sene dinlensin çam yaprağı. Bir çuvala basın. Bir sene beklensin, bir sene sonra kullanın. Dibinde ot yetişmeyen bitkilerinkilerini bir sene bekletin. Biraz fazla oluyor. Bir kat daha yapacağız. Kaldırırken beli kırın, dizlerden alın ha. Bak bir daha bir daha söyleyeyim sonra. Hakan Hoca yapıyordu, fıtık olduk falan demeyin bana. Tamam. Suluyor. Kaldı o değil mi?
Evet, pastamızın son katlarını çıkıyoruz.
Yeter.
Yeter.
Olduğu kadar olmadı.
Oldu oldu. Güzel oldu. Şimdi son kez sulayalım.
1.50 1.60 oldu hatta.
Evet. Size son halini de yakından göstereyim. Son halimiz bu şekilde kat kat yığdık. Her katı suladık. Şimdi bunu bu şekilde. Önemli olan büyüklük. Karbon azot oranı. Su, hava. Bu oldukça besleyici, toprak düzenleyici. Hem gübre hem toprak düzenleyici olarak görev yapacak. En hızlı kompost çeşidi bu sıcak kompost. Yaklaşık 20 günde hazır. Hatta şurada hazır da var. Bu bizim bir önceki yaptığımız sıcak kompostumuz. Bu 10 kez çevrildi değil mi? Bu 10 kez çevrildi. Yaklaşık 23 hafta önce kurmuştuk bunu. Aynı malzemelerle yapılmıştı. Bakın. Çoğu içindeki kattığımız hiçbir şey tanınmaz halde gelmiş. Çok güzel bir kokusu var. Hatta şöyle biraz daha açayım. Kendiniz de göreceksiniz. İçerisi hala daha sıcak. Zaten içine doğru kazdıkça sıcaklığı siz de hissedeceksiniz. Isınmıyorsa bir şeyler yanlış gidiyordur. Ya yeterince nemli değildir. Ya azot oranı azdır. Ya yeterince büyük değildir.
Biraz azot eklersiniz. Azot kaynağı neydi? Hayvan gübresi, bitkiler, tavuk gübresi. Bunları elinizin altındaysa kullanırsınız. Bunu artık biz direkt toprağın üzerine kullanacağız. Görüyorsunuz. Güzel bir kompost oldu bile bu. Tamamen böyle homojen olmasını bunu beklemiyoruz. Neden? Çünkü talaşla yaptık. Bunda çampürü de vardı. Beklemiş çampürü de vardı. Çampürü, talaş falan bunlar çok uzun zamanlarda çözünüyorlar. Dolayısıyla tam böyle homojen bir yapı beklemiyor. Samanla yaparsanız, samanla yaptığınız zaman hemen homojen bir yapımız olur. Bizde saman yoktu. Ağaç talaşımız vardı. Çampürümüz vardı. Bunlardan yaptık. Bunu toprağın üstüne önce karton sereceğiz. Kartonun üstüne 4-5 santim kadar sereceğiz. Hem talaştan zengin olduğu için hem malç görevi yapacak, hem de bitkilerimizi besleyecek. Bu sadece bitki besleme için değil, ayrıca toprak organik madde miktarını artırmak için muhteşem bir yöntem. Bir de toprağa biyoloji getirmek için. Bu ısıtan şey zaten mikroplar. Mikroplar çalışıyorlar. Çalıştıkça zaman ısı çıkıyor. Eğer ısınıyorsa mikroplar aktif bir şekilde çalışıyor demektir. İşlerini görüyor demektir. Çevirme videosunda başka bir videoda göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Unutmayın, toprağı iyileştirirsek toplumumuz iyileşir. Toprağı iyileştirirsek insanlarımız iyileşir.